Abdullah İbni Hafi Hazretlerinin hacca gitmek üzere yolu Bağdat'a uğradıysa da Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini ziyaret etme fırsatını bulamadı. Çölde giderken lazım olur diye yanına bir kovayla bir de ip almıştı. Bir müddet yol yürüdükten sonra su içme arzusu belirdi. Fakat yanında su yoktu. Susuzluğu had safhaya ulaştığında biraz ileride bir ceylanın bir kuyudan su içtiğini gördü. Buna çok sevindi. Kuyuya doğru yürüyünce ceylan kaçtı. Susuzluğunu gidermek için kuyuya eğildi fakat ne görsün? Kuyunun suyu aşağı çekilmiş. Hemen kovayı ipe bağlayarak suya uzattı. Bu defa su daha fazla aşağı çekildi ve kova suya ulaşamadı. Suyu alamadı. İp de kafi gelmedi. Bu defa ellerini açtı. Ya Rabbi, Abdullah kulun bir ceylandan daha mı aşağı ki suyu aşağı çektin diye niyazda bulundu. O zaman hatiften bir sada, ceylan bize güveniyordu. Sense iple kovaya güveniyorsun dedi. Bu defa ipi de kovayı da attı, yoluna devam etmeye başladı. Bir müddet gittikten sonra yine hatiften bir ses, biz senin sabrını denedik. Geri dön de suyu iç buyurdu. Suyunu içerek yoluna devam etti. Hac dönüşü Bağdat'a uğradı. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini ziyaret etti. Sohbet sırasında Bağdadi Hazretleri Abdullah İbni Hafi'ye çölde biraz daha sabretseydin su ayaklarının dibine akacaktı buyurdular.